Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Yunan Bakan resmen Türkiye'yi vurmakla tehdit etti. Türkiye dersini anında verdi. Nebati'den Türkiye'yi hedef alan Yunan Bakan'a tepki geldi. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, Riyad'daki konferansta Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan açıklamalar yapan Yunan Bakan'a tepki gösterdi. Suudi Arabistan'da devam eden 6. Gelecek Yatırım Girişimi Konferansı'nda bugünkü oturumunda konudan uzaklaşarak ikili meseleler üzerinden Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan açıklamalar yapan Yunan Bakan'a Hazine Maliye Bakanı Nurettin Nebati tepki gösterdi. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da gerçekleştirilen 6. Gelecek Yatırım Girişimi Konferansı'na 6.000'den fazla uluslararası delege katıldı. Dün akşam insanlığa yatırım temasıyla düzenlenen konferansta söz alan Yunanistan Kalkınma ve Yatırım Bakanı Adonis Georgiadis konunun dışına çıkarak Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldı. Katılımcıların yatırım ve işbirliği alanlarında görüş belirttiği sırada söz alan Yunan Bakan, konunun dışına çıkarak Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Yunanistan'ın egemenliğini sorgulamakta ısrar ettiği takdirde Yunanistan'ın kendini savunacağını ifade etti. Bugünkü oturumda söz alan Hazine Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Yunan Bakan'ın zirvedeki atmosfere zıt bir şekilde ikili meseleler üzerinden Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldığını belirterek tepki gösterdi. İkili meselelerin bu platforma getirilmesinin öncelikle ev sahipliğine, sonra da konferansa katılan tüm katılımcılara saygısızlık olduğunu belirten Bakan Nebati, Yunanistan'ın bu komplekslerden kendini kurtarması gerektiğini söyledi. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Avrupalı olduğu kadar Asyalı yükselen bir güç olan Türkiye'nin merkezi konumunun her iki coğrafyayla ilişkilerinde geniş bir alanda işbirliği imkanları sunduğunu belirterek katılımcılara bu imkanlardan faydalanacağınıza ve fırsatları değerlendireceğinize inanıyorum ifadelerini kullandı.